Ve inne aleykum lehafizin. Ama sizin üzerinize Allah'ın muhafız melekleri var. Sizin üzerinizde Allah'ın muhafız melekleri var. İşte şu anda benim önümde ve ardımda beni bir kısım belalardan, kazalardan koruyan hafaza melekleri var. İki tane melek var. Bir de kiramen katibine çok değerli mübarek yazıcılar var. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Sizin yapıp ettiğiniz her şeyi bilen yazıcılar var. İşte sağımda solumda iki tane de melek var. Benim amellerimi yazan, Allah'ın benimle diyaloğumu gerçekleştiren iki melek var. Kitabımızın bir başka suresi der ki وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ. Onlar asla hata etmezler. O melekler asla hata etmezler. Şu anda beni duyuyorlar. İkisi de beni duyuyor. Önümdeki, arkamdaki de, sağımdaki, solumdaki de, dördü de beni duyuyor. Onlar asla hata etmezler. Nasıl? Tam ben hayırlı bir amel işlerken o anda gafletlerine denk gelip hayırlı amelimi fevt etme, yazamama, zayi etme türünde bir yanlış yapmadıkları gibi ben öleceğimde gaflet edip beş dakika benim canımı geç alma türünde bir yanlış da yapmazlar. Bir başkasının amelini yanlışlıkla benim defterime yazma türünde ya da benim amellerimin bir kısmını zayi etme türünde, unutmak türünde, işte uyu, uyudukları, gaflet ettikleri bir anda zayi etme türünde bir yanlışı onlar asla yapmazlar. Allah öyle diyor. يَعْلَمُونَ مَا يَفْعَلُونَ. Siz ne yapıp ediyorsanız onlar sizi bilmektedirler. Sağımızdaki komutan hayırlarımızı yazar. Solumuzdaki de onun askeri, o da bizim günahlarımızı yazar. Tabi bir kul bir hayır işleyince anında yazılıyor. Niye? Ya ileride belki pişman olur da silinme durumu söz konusu olmasın diye hayır işlediğinizde anında yazılıyor. Şuradan gidiyorsun. Bir fakir ya Allah rızası için bir iki lira dedi. El attınız, iki lirayı verdiniz. Az ileride dolmuşa bineceksiniz. Eyvah, bir el attınız ki keşke vermeseydim. Dolmuşa paranız kalmamış. İstediğiniz kadar pişman olun, o yazıldı. Anında yazıldı. Ne olur ne olmaz diye bakın önceden anında yazılıyor hayırlarımız ama bir günah işleyince soldaki sağdaki komutanından izin almadıkça asla yazamıyor. İzin istiyor. Efendim bak bu adam bir günah işledi. İzin ver yazayım. O der ki ya bekle kardeş. Acelen ne ya? Belki pişman olacak. Belki içinden ya ben bunu niye yaptım diye bir tiksinme duygusu geçirecek. Zaten ennedametu tevbetün diyor Peygamberimiz. Pişmanlık tevbedir. İlla tevbe ya Rabbi demesi de gerekmiyor. Ya ben bunu niye yaptım diye bir pişmanlık geçiriverdi. Bitti, yazılmıyor. Bakın bunu duyan bir Müslüman sağ tarafa selam verirken selam aa, diyormuş bu tarafa.
Ya ikisi de Allah'ın görevli melekleri. Kimi suçluyorsun da? Ne suçu vardı onların? O ameli sen işledin ya. O ameli sen işledin. Elinize kalem alıyorsunuz. Mesela bir sayfa yazı yazıyorsunuz. Bu yazıyı kim yazdı diye sorsalar kalem yazdı der misiniz? Hayır, ben yazdım dersiniz ama kaleme yazdırdınız. Meleğe yazdıran biziz ya. Yazan da biziz, yazdıran da biziz. Hepsi bu. Hani Nasrettin Hoca'nın bir merkebinin hikayesini daha önceki derslerimin birisinde söylemiştim. Merkep biliyorsunuz yolda giderken pislikleri koklar, affedersiniz. O kokluyormuş, hoca da topluyormuş. Onun kokladığı pislikleri bir torbaya toplamış hoca, torba dolmuş. Varacakları yere varmışlar. Torbayı merkebin boynuna asmış, al demiş, bunu yemek zorundasın. Sen kokladın, ben topladım. Yani biz kokluyoruz, melekler topluyor, hepsi bu. Yani onlara kızmaya ne hakkımız var da. İnnel